Merhaba arkadaşlar, bu videoda matris transpozu ya da transpozesi denilen, daha Türkçe bir ifade kullanırsak matris devriği denilen matrisi ve bununla ilgili özellikleri göreceğiz. Matris transpozu bir matrisin satırlarının sütun haline getirilmesiyle elde edilir. Örneğin dörde dörtlük bir matris aldığımızda bu matrisin birinci satırını birinci sütun olarak, ikinci satırını ikinci sütun olarak, üçüncü satırını üçüncü sütun olarak ve dördüncü satırını dördüncü sütun olarak oluşturduğumuz yeni matris A'nın transpozudur. A'nın transpozunu A üzeri T ile gösteririz. C matrisi bir sütun matris ise devriği bir satır matristir ve D matrisi bir satır matris ise bunun devriği de bir sütun matris olarak elde edilir. Şimdi matris devriğine ilişkin bazı özellikleri görelim. Örneğin A'nın transpozunun transpozu dediğimiz matris A'nın kendisidir. Bunu üçe üçlük bir matris için görürsek A'nın birinci satırını alıp birinci sütun olarak, ikinci satırını alıp ikinci sütun olarak ve üçüncü satırını üçüncü sütun olarak yazalım. Elde ettiğimiz A'nın transpozu matrisidir. A'nın transpozunu alıp tekrar bu matrisin transpozunu oluşturalım. Birinci satırı birinci sütun, ikinci satırı ikinci sütun ve üçüncü satırı üçüncü sütun olarak yazdık. Bu durumda elde ettiğimiz A'nın transpozunun transpozu A'ya eşit çıkıyor. Matris transpozuna ilişkin bir ikinci özellik A ve B şeklindeki iki matris toplamının transpozunun A ve B'nin ayrı ayrı transpozlarının hesaplanıp toplamlarının alınmasıyla eşit sonuç vermesidir. Bunu ikiye ikilik bir A ve bir B matrisi için gösterelim. Öncelikle eşitliğin sol tarafında yer aldığı şekilde A ve B'nin toplamını bulup daha sonra transpozunu alalım. A matrisinin ve B matrisinin birinci satırdaki birinci sütun elemanları bir artı beş, birinci satırdaki ikinci sütun elemanları sıfır artı eksi üç, ikinci satırdaki birinci sütun elemanları eksi iki artı iki ve ikinci satırdaki ikinci sütun elemanları da eksi bir artı bir olarak hesaplanır. İşlemleri yaptığımızda A artı B matrisi için elemanlar bir artı beşten altı, sıfır artı eksi üçten eksi üç, eksi iki artı ikiden sıfır ve eksi bir artı birden sıfır olarak elde edilir. Bu A artı B matrisi olduğuna göre bunun transpozunu almak için öncelikle ilk satırı alıp birinci sütun olarak yazalım. Daha sonra ikinci satırı alıp ikinci sütun olarak yazalım. Şimdi eşitliğin sağ tarafındaki işlemleri yapıp yine aynı matrisi elde ediyor muyuz bakalım. Öncelikle A ve B'nin ayrı olarak transpozlarını hesaplayacağız. A matrisindeki ilk satır olan bir ve sıfır elemanlarını A'nın transpozu için birinci sütun olarak, ikinci satırdaki elemanları olan eksi iki ve eksi biri ikinci sütun olarak yazalım.
Yeni elde ettiğimiz matris A'nın transpozudur. B'nin transpozu için de aynı işlemleri yapar isek birinci satır elemanları olan beş ve eksi üçü birinci sütun olarak ve ikinci satır elemanları olan iki ve biri ikinci sütun olarak yazalım. Bu da B'nin transpozudur. Şimdi A'nın transpozu ve B'nin transpozunu toplama işlemini gerçekleştirelim. Birinci satırdaki birinci sütun elemanları olan bir ve beş, birinci satır ve ikinci sütun elemanları olan eksi iki ve iki, ikinci satır ve birinci sütun elemanları olan sıfır ve eksi üç, ikinci satır ve ikinci sütun elemanları olan eksi bir ve bir toplanacaktır. Bu toplama işlemlerini yaptığımızda ise bir artı beşten altı, eksi iki artı ikiden sıfır, sıfır artı eksi üçten eksi üç, eksi bir artı birden sıfır elemanlarından oluşan sonuç matrisini bulduk. Eşitliğin sağ ve sol tarafındaki işlemleri yaparak aynı sonuca ulaştığımızı göstermiş olduk. Matris transpozu ile ilgili bir diğer özellik, A ve B şeklindeki iki matrisin çarpılarak çarpım matrisinin transpozu alındığında bunun ters sıra ile matrislerin ayrık olarak hesaplanan transpozlarının çarpımına eşit olmasıdır. Bunu bir örnek ile görelim. A ve B matrisini alalım ve bunların ilk önce çarpımlarını hesaplayıp transpozunu alalım. Eşitliğin sol tarafını bu şekilde bulmuş olacağız. A ve B matrislerinin çarpımı için eşleşen elemanların çarpılarak toplanması işlemini yapalım. bir çarpı beş artı sıfır çarpı iki, bir çarpı eksi üç artı sıfır çarpı bir, eksi iki çarpı beş artı eksi bir çarpı iki ve eksi iki çarpı eksi üç artı eksi bir çarpı bir. Bu işlemleri gerçekleştirdiğimizde elemanları beş, eksi üç, eksi on iki ve beş olan A ve B matrisinin çarpımını elde ediyoruz. Bu matris çarpım sonucunun transpozunu alalım. Birinci satırı birinci sütun ve ikinci satırı ikinci sütun olarak yazalım. Eşitliğin sol tarafı için sonuç matrisini bulmuş olduk. Şimdi eşitliğin sağ tarafındaki işlemleri yapıp aynı sonucu elde edip etmediğimizi görelim. B'nin transpozunu almak için birinci satırı birinci sütun, ikinci satırı ikinci sütun olarak, A'nın transpozunu almak için birinci satırı birinci sütun ve ikinci satırı ikinci sütun olarak yazalım. Şimdi bu iki matrisi çarpacağız. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi çarpım sıralamasıdır. Mutlaka kural gereği B transpozu çarpı A transpozu sıralaması ile çarpmayı yaptığımıza dikkat edelim. Burada eşleşen elemanların çarpımlarını hesaplayıp toplamlarını alalım. beş çarpı bir artı iki çarpı sıfır, beş çarpı eksi iki artı iki çarpı eksi bir, Eksi üç çarpı bir artı bir çarpı sıfır, eksi üç çarpı eksi iki artı bir çarpı eksi bir. Buradaki işlemleri tamamladığımızda ise elemanlar beş, eksi on iki, eksi üç ve beş olarak elde edilip görüldüğü gibi eşitliğin her iki tarafından da aynı sonuca ulaşmış olduk. Matris transpozu ile ilgili bir başka özellik ise bir matris transpozunu bir skaler ile çarptığımızda matrisin önce skaler ile çarpılıp sonra transpozunun alınması ile aynı sonucu elde etmemizdir. Örneğin skaleri eksi üç olarak alıp ikiye ikilik bir A matrisi için bunu gösterelim. Önce eşitliğin sol tarafındaki gibi skaleri yazıp A'nın transpozu ile çarpmak için A'nın transpozunu alalım. Birinci satırı birinci sütun, ikinci satırı ikinci sütun olarak yazdıktan sonra çarpma işlemini gerçekleştirirsek, skaler çarpımı gereği tüm elemanları bu skaler ile çarparız ve eksi üç çarpı bir eksi üç, eksi üç çarpı eksi iki altı, eksi üç çarpı sıfır sıfır ve eksi üç çarpı eksi birden üç elemanlarına sahip olan bir matris buluruz. Şimdi eşitliğin sağ tarafındaki şekilde önce skaler ile matrisi çarpıp daha sonra transpozunu bulalım. Eksi üç çarpı A matrisi elemanları için çarpımları yaparsak eksi üç çarpı bir eksi üç, eksi üç çarpı sıfır sıfır, eksi üç çarpı eksi iki altı, eksi üç çarpı eksi bir üç. Şimdi bu matrisin transpozunu almak için birinci satırı birinci sütun ve ikinci satırı ikinci sütun olarak yazalım. Bahsedilen özelliği sağladığını göstermiş olduk. Transpoze ile ilgili bir diğer önemli nottan bahsedelim. Bir A matrisi kendinin transpozuna eşit ise bu A matrisi simetriktir. Bir A matrisi transpozunun negatifine eşit ise bu A matrisi antisimetriktir. Bir örnek üzerinde görelim. Verilen A matrisinde birinci satırın birinci sütunla aynı olduğunu, ikinci satırın ikinci sütun ile aynı olduğunu ve üçüncü satırın üçüncü sütun ile aynı olduğunu görüyoruz. A matrisi kendi transpozuna eşit olduğu için bu matris simetriktir. dörde dörtlük B matrisine baktığımızda ise her satırın sütun olarak yazılırken negatif işaret aldığını, ancak köşegen elemanların aynı kaldığını görüyoruz. Bu durumda B matrisi kendi transpozunun negatifine eşit olduğu için antisimetrik ya da ters simetrik dediğimiz bir matristir. Matris izi, trace. Bir matrisin izini almak, onun köşegen elemanlarının toplamını hesaplamaktır. Örnek olarak verilen üçe üç matrisin izi, köşegen elemanlarının toplamı olan iki artı eksi altı artı dörtten sıfır olarak bulunur.